Ben Şenol Bakır. Neden duydum? Daha önceden benim alt çene önde olduğu için araştırmalara baktım. Daha önceden geniz eti gelişmesinden dolayı falan filanmış. 18 yaşında işte aparat takılması lazımmış. Ailevi sebeplerden dolayı ilerleyen yaşlarda gereksinim duydum. Hem görünüm olarak hem de yemek yeme problemleri yaşadığım için ameliyat kararı aldım. Sarıyer Ortodonti'yi evde sosyal medya üzerinden araştırırken önüme çıktı. Instagram'dan çıktı hatta daha doğrusu. İşin aslı ben normalde burun ameliyatı için başka bir yere gittim. Onlar diş problemi olduğu için böyle böyle bir araştırma yap dediler. Ondan sonra araştırırken Aydan Hanım'ı keşfettim. Sarıyer Ortodonti'yi keşfettim. Ondan sonra bir süreç başlayalım dedik, başladık. Benim alt çene önde, sağ tarafa da kayma varmış. Tedavi süreci alt dişler, üst dişler telle düzeltildi. Ondan sonra ameliyat süreci dedi başlayacaklar dedi. İyi dedim ben de. Doktor önerisi yaptılar. Sonra doktorumuzu bulduk. Güzel bir ameliyat geçirdik. Herkes de çok, ben de çok memnunum aslında. İşin aslı ben çok araştırdım. Videolara falan baktım. Çünkü ben kafamda bitirdiğim için artık bütün korkuları yendim. Sadece doktorda biraz şey yaptık. Yani Aydan Hanım da sağ olsun en iyi doktoru önerdi. Ben de doktorum da memnunum. Hatta doktorum da benden memnun. Ameliyattan sonra ilk konuşan kişi benmiş. Hemen annemi falan sormuşum. Doktor nerede falan diye ayılırken ilk konuşan kişi benmişim. Onlar da çok sağ olsun yardımcı oldular. Güzel bir süreç oldu. Ben kesinlikle %100 tavsiye ederim. Aile bir ortamı var. Güzel bir iletişim var. Randevu sisteminde güzel bir sistem oturtturmuşlar. Yani ben herkese tavsiye ederim.